Memeyi şimdi çevirirsek mememizin içinde şurada, peki şurada bir kitle, şurada da bir kistimiz var.
Şöyle olduğunda da hayal edelim lütfen.
Evet.
Kist olduğunda ne yapıyoruz? Kitle olduğunda ne yapıyoruz?
Şimdi bu kistlerin tanısını radyologlar koyuyor. Yani diyorlar ki bu ultrason görüntüsüyle içi şöyle böyle özelliklerini bize tarif ediyor. Biz diyoruz ki bu kist normal meme kisti, hastalık taşımıyor. Tedaviye gerek yok diyoruz. Memedeki kistlerin %90'ı da bu şekilde. Ama büyümüş, ağrı yapıyor, şiş. O zaman diyoruz ki içindeki sıvı çok gergin. Onu şuradan girip şöyle ciltten girip kistin içine giriyoruz ve çekiyoruz, sıvısını boşaltıyoruz. Bakın nasıl sönüyor.
Oo, evet.
Gelen sıvının rengine bakıyoruz. Bizim normal kist sıvısı tamamıyla kayboluyor. Ya biz bunu elimize gelirse biz yapıyoruz ya da radyolog arkadaşlarımız ultrason altında kendileri görerek yapıyor. Dolayısıyla klinisyen ya da radyolog ikisi birden bunu yapabilir. Ama mecbur değiliz. Hastalık değil bu. Onların tarifiyle biz çok rahatız ama şikayet yapıyor, gergin, boşaltıyoruz.
Nedir şikayeti?
Yoksa her kist ağrı ve kitle ele gelmesi.
Ağrı mı yapıyor? Şişkinlik mi?
Biz diyoruz ki bir şey yok ama evet ama orada elime bir şey geliyor. O zaman onu boşaltalım diyoruz. Yani sırf amaç hastayı rahatlatmak, tedavi değil.
Bir de şuradaki şeyi yapalım. Diğer tarafımızda bir kitle var. Şöyle çevirirsek şu tarafta ona da true cut'ımızı kullanalım istersen.
Yani evet, burada bu sefer doku alma imkanı sağlıyor bu. Şu arasında bir aralık var. Belki yakın çekimde gözükebilir. Biraz daha yaklaştırırsa şu bölgede bir boşluk var. Bunu şu hareketi yapıp içine giriyoruz kitlenin ve şu hareketi yapınca içinden doku alıp bize örnekliyor.
Yapabilir miyiz oradan gene? Öbürü gibi şeyden.
Yani küçücük küçücük bir doku.
İçine girdik, yaptık. Bakalım gelmiş mi? Tabii materyal silikon olduğu için gelmiş mi?
Evet. Geldi.
Gelmiş. İşte bunlar yeterli olacak, doğru yerden alınacak ki patologda doğru sonuç verebilsin.
Bu kadarı bile bir kanseri teşhis etmeye bol bol yeterli değil mi?
Yeterli, evet. Yani bu doku yetersiz olursa doğru yerden almazsanız patologda gördüğünü söyleyecek. O zaman korele ediyoruz. Sonuçlarla lezyon aynı değil, bir daha yapalım ya da bir ileriye gidelim diyoruz.
Peki.